ChatGPT'den e, bir toplantı yapmasını isteyeceğim. Böyle bir senaryo yazdım. Evet. Şimdi bize bir toplantı yapsın bakalım. Nasıl bir toplantı yapacak? Şirketi kurarken ismi Testmaster demiştik. iki üç gündür bu şekilde ben e, çalışmalarımı, işte toplantılarımı bir simülasyon şekliyle burada canlandırmaya çalışıyorum. E, şimdi bir toplantı senaryosu yazmasını istedim ChatGPT'den. Bitirdi. Baştan şöyle bir okuyalım. Q A günlük startup toplantısı. Toplantı detayları: saat dokuz buçuk başlangıç, süre on beş yirmi dakika. Platform Zoom ya da Teams, kullanıcıları, katılımcıları yazmış. Q A Manager var, Manual Tester var, Automation Tester var, Developer var, Product Owner var. Toplantı akışı, açılış ve gündem sorusu. Günaydın ekip, bugünkü startup toplantımıza hoş geldiniz. Amacımız mevcut durumumuzu paylaşmak, sorunları tartışmak ve hedeflerimizi netleştirmek. Gündemimiz şu şekilde. Herkes üzerinde çalıştığı görevlerin durumu, karşılaşılan engeller ve sorular, günlük hedefler ve sorular. Katılımcıların güncel durumlarını paylaşması, manuel tester. Dün ürün kategorisi filtreleme kabul testlerini gerçekleştirdim. Testlerin yüzde sekseni başarılı geçti ancak ürün sıralama özelliğinde bir sorun tespit ettim. Filtre değiştirdiğimde sıralama bozuluyor. Hata raporunu Jira'ya yükledim. Bugün indirim kuponu modülünü test etmeye başlayacağım. Şu an bir engelim yok ancak filtreleme hatası ile ilgili geliştireceğim bilgi bekliyorum.
Q A Manager, teşekkürler Elif. Mert, filtreleme hatası ile ilgili bir güncellemen var mı? Developer, Elif'in raporladığı hata için sabah bir düzeltme yaptım ancak test ortamına deploy edilmesi biraz zaman alabilir. Öğleden önce kontrol edebilirsiniz. Harika, düzeltmeyi test edeceğim ve sonuçları size bildiririm. Test Automation Engineer, dün checkout sayfası için otomasyon testlerini çalıştırdım. yirmi testten on sekizi başarılı ancak hata mesajlarının düzgün gösterilmediği iki senaryoda sorun var. Bugün sorunları daha detaylı inceleyeceğim. Gerekirse yeni bir test ekleyeceğim. Ayrıca performans testi için test ortamının uygun olup olmadığını kontrol etmem gerekiyor. Ali, test ortamı ile ilgili Product Owner Ebru'dan bilgi alabilirsiniz. Nur, performans testi için test ortamı öğleden sonra hazır olacak ancak checkout e, modülüyle ilgili kullanıcı deneyimi geri bildirimlerini göz önünde bulundurmalıyız. Bu konuda sizinle daha sonra görüşebiliriz. Q A Manager'ın soruları ve yorumları. Q A Manager, e, Elif, indirim kuponu modülünü test ederken eski ve geçersiz kupon senaryonu kontrol ettiğinden emin ol. Bu özellik müşteri tarafından sıkıntı yaratabilir. Ali, checkout testlerinde hata mesajlarının lokalizasyonunu da kontrol ettiniz mi? Eğer farklı dillerde eksiklik varsa Product Owner ile ilgili koordine çalışabilirsiniz. Mert, filtreleme hatasından kaynaklanan başka bir sorun olup olmadığını detaylıca kontrol eder misiniz? Katılımcılardan ek sorular ve geri bildirim. Manuel tester, test sırasında A P I yanıt sürenin yavaş olduğunu fark ettim. Bu filtreleme hatasına neden olmuş olabilir mi? Developer, evet, A P I yanıt sürelerinde bir gecikme tespit ettik. Bunun çözümü için backend ekibiyle iletişimdeyiz. Automation Tester, performans test sırasında bir bu A P I'leri dahil edeceğim. Hız sorununu net olarak belirleyebiliriz. Geri bildirimleriniz için teşekkür ederim. Kullanıcı deneyimle ilgili geri bildirimleri ayrıca Q A ekibine ileteceğim. Q A Manager Ahmet Yılmaz, çok verimli bir toplantı oldu. Elif, indirim kuponu modülünü detaylı testlerini bitir. Filtreleme hatasını test ortamının deploy edildiğinden tekrar kontrol et. Ali, checkout testlerindeki eksikleri tamamla ve performans testlerini başlat. Mert, filtreleme hatası dışında başka sorun olup olmadığını kontrol et ve backend ekibiyle çalışmaya devam et. Ebru, kullanıcı geri bildirimleri paylaşmayı unutmayın.